Değerli yurt, yurttaşlar, Türkiye ve bütün dünyaya yeni şeriat yönetim sistemi geliyor. Neden sorabilirsiniz? Çünkü bin dokuz yüz yetmiş birinci yılı ben Güney Kazakistan'da yaşıyordum, Şimkent şehrinde. on beş yaşındaydım o zaman. Bizi ortaokuldan Tanrı Dağları'na gönderdiler. Yani yaz tatili için. Ben yirmi yedi gün kaldım Tanrı Dağları'nda ve bu Tanrı Dağları'nda, Gök Tengri Dağları'nda bana hakikat ilhamı verildi. O günden yani kırk sekiz yıl geçti. Bugün ben altmış üç yaşındayım, altmış dörde girdim. üç Mayıs bin dokuz yüz elli altı doğumluyum. Kendim de Oğuz Türklerinin Terekeme boyundanım. Dedelerim Ardahan'dan. Ardahan, Kars o bölgeden. Son sekiz yıl ben Almanya'da yaşıyorum. Şimdi bana hakikat ilhamı verildi. Bu kırk sekiz yılın içinde sonra bana hakikat kitabı verildi. Görüyorsunuz. Bir yıldan fazla oldu Almanya'da basıldı. bin iki yüz yirmi dört sayfa Hakikat kitabı. Hakikat kitabı sonra Altın Çağ'ın Kutsal Sandığı verildi bana, görüyorsunuz. Çünkü Sümer Türklerinden daha dört bin beş yüz yıl bundan önce Yahudiler kutsal sandığı çalmıştılar. Şimdi bu dünyada çok sayıda bilgiler var. Hangi milletin elinde kutsal sandık olur ve hakikat kitabı, o milletin elinde dünya hakimiyeti olur.
Değerli yurttaşlar, acaba Türkiye nereye gidiyor? Kimler bizi yönetiyor? Herkesin bildiği gibi bugün iktidarda A K P, M H P mecüçleridir. Neden ben mecüçler diyorum? Bu kavramı ben semavi dinlerin kitaplarından almışım. Yecüc ve Mecüc hakkında Kur'an'da ayetler var. Yecücler ırkına, milletine ve milli değerlerine hiç önem vermezler. Yecücler İslam dinine bağımlı olan yetmiş iki farklı tarikatlara ve cemaatlara bağımlı olurlar. Mecücler aslında Müslüman denilen insan dışı varlıklardır. Mesela bugün Türkiye'de gerçek Müslümanların sayısı yüzde bir ama diyorlar en az yüzde kırk iki. Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasına göre A K P siyasi örgütü kurulduğu günden itibaren bir suç örgütüdür. Neden? Çünkü A K P dinci çeteler örgütü A B D, İngiltere ve İsrail'in desteğiyle kurulan bir suç örgütüdür. iki yüz elli Mason localarını, yetmiş iki Sünni tarikatları ve P K K terör örgütünü kuranlar A K P örgütünü kurmuşlar. Yüzlerce ispatlanmış delil var bu dünyada. Ben B O P eş başkanıyım diyen, Balyoz ve Ergenekon davalarını açan, Irak'ta Türk askerlerin başına çuvalları giydiren, on beş Temmuz günü Türk askerlerinin kafalarını kestiren birisi ne Cumhurbaşkanı ne de siyasi partinin lideri olamaz. dört bin beş yüz yıldan fazla oldu. Hem Türkler hem de bütün dünyadaki insanlar benim gelişimi bekliyorlar. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Kızıl Elma ve Kuvayi Milliye ruhuna göre beş Eylül bin dokuz yüz otuz sekizde gizli vasiyet yazmıştı. O gizli vasiyete göre dönemin Cumhurbaşkanı Kenan Evren İstanbul'da Huber Köşkü yaptırdı ve bin dokuz yüz seksen sekizde o vasiyeti daha yirmi beş yıl süresiyle erteledi. Çünkü o vasiyete göre ortada gök tengriden gelen elçi yok idi o zaman. Ama on bir Kasım iki bin on üçte A K P iktidarı o vasiyet hakkında hiç açıklama yapmadı. Artık o gizli vasiyet sadece gizemli, gizemli vasiyet olmuş. Emekli subay Meriç Tumluer yıllardır bu konuda çalışmalar yapıyor. Artık o gizemli vasiyet hakkında milyonların haberi var. O Atatürk'ün yazdığı gizli vasiyetin gizemli kalması hem devletimizin kuruluş felsefesine hem de Türk milletinin milli iradesine en büyük yapılan ihanettir. Atatürk'ün yazdığı o gizli vasiyete göre on bir Kasım iki bin on üçten itibaren Türkiye'de yönetim resmi bana geçmiş. Dolayısıyla A K P iktidarı on iki Kasım iki bin on üçte itibaren meşruiyetini kaybetmiş. Ben altı yıldan fazla oldu bekliyorum. Ne zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi kararı ile Huber Köşkü bana teslim olacak. yirmi iki Aralık iki bin on dokuzda ben C H P, A K P ve İYİ Parti Genel Başkanlarını Huber Köşk'e davet ediyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nu, Tayyip Erdoğan'ı ve Meral Akşener'i. on iki Kasım iki bin on üçten itibaren benim hakkım var Cumhurbaşkanı koltuğuna kayyum atamak. Ama ben acele etmiyorum. Bizim görüşmemiz açık, şeffaf olmalıdır. Televizyon ekranlarından canlı yayın yapılmalıdır. Benim davetimi kabul etmeyen liderler tek tek açıklama yapsınlar. Atatürk'ün öyle bir gizli vasiyeti yok diye. Aksi takdirde ben Cumhurbaşkanı koltuğuna kayyum atama hakkımı kullanabilirim. Ben koltuk ve köşk sevdalısı değilim. Ben gök tengirden gelen dünya büyükelçisi, bütün dünyadaki insanların manevi atasıyım. Delil benim elimde olan altın çağın kutsal sandığı ve hakikat kitabı.
Ümmetçiler ve müminler Kur'an'da olan Ali İmran Suresi ayet seksen bire göre ve Bakara Suresi ayet iki yüz kırk sekize göre uysunlar. Atatürkçü ve Türk olanlar Atatürk'ün beş Eylül bin dokuz yüz otuz sekizde yazdığı gizli vasiyete uysunlar. Deistler, tengristler ve ateistler Hakikat kitabına uysunlar. Çünkü Hakikat kitabında ben tek yaradan olanı bilime göre ispatlamışım. Hak ve Hakikat kitabına göre ben bu dünyaya yeni şeriat getirmişim. Artık önce Türkiye'de, sonra bütün dünyada sekiz bin dokuz yüz doksan bir yıl süresiyle ahlakasi yönetim sistemi olacak. Yaklaşık yüz yıl oldu. Mecüçlerin çoğu şeriat ile yönetilmek istediler. İşte gerçek şeriat geldi. Sahte şeriatları savunanlar getirsinler o sahte şeriatı, benim yeni şeriatım ile kıyaslasınlar. O eski şeriatlar benim yeni şeriatımdan üstün olabilseler ben görevimden istifa ederim. Ben Yaşar Paşaoğlu Ulu Ata.